Şimdi tamam. Ee, şeyler bitti. Basic olarak stringlere bakmış olduk. Şimdi de daha biraz daha ayrıntısına doğru gidelim. Mesela nasıl ki integer'da, float'ta değer ataması, variable assignment yapabiliyorsak aslında stringlerde de yapabiliyoruz. Bir değer var ve siz onunla bir isim veriyorsunuz. Bu başka veri tipleri işte liste, tuple'da onları görünce de aynısı olacak. Bir isim verebiliyor oluyorsunuz. Burada da isim verebiliyor oluyorsunuz. Merhaba, e, merhaba diye bir variable yarattım. Merhaba, nasılsın bugün diye bir şey yazdığım zaman aslında olan şey şu. Merhaba diye bir variable yarattım. String'de işte merhaba, nasılsın bugün? Sadece merhaba olsun. Uzun uzadıya yazmayalım. Burada olan şey neydi? Şu taraf neyi sağlıyordu? Şu taraf diyor ki aa tamam, ben yeni bir container yaratacağım. Adında merhaba koyacağım. Güzel. Merhaba adını koyalım bu container'a. Pardon, büyük değil bu, küçük. Merhaba adını yazalım. İçine de değer olarak string merhaba yazıyorum. Ben yani ileride e, merhabayı print yapma, yaptırmak istesem, şu variable'la bir şey yapmak istesem onun gidecek container'dan değerini alıp onun gibi davranacak. Nasıl a eşittir iki dediğimde bir container yaratılıp içine iki değerini yazıp ben mesela a artı beş deyince bu değeri a yerine kullanıyorsa ben artık e, programda nerede merhaba diye bir ad geçirsem o bilecek ki bu container'ın içindeki değeri alacak. Burası aynı olmak zorunda değildi. Mesela burası hey falan gibi bir şey de olabilirdi. O zaman hey değerini getirecekti. Orada ne yazıyorsa e, döndürdüğü şey e, bana programın içinde o olmuş olacak. Şimdi tamam, e, variable assignment kısmı da stringlerde çok farklı e, değil o zaman. Peki e, nasıl işlemler yapabilirim? Mesela integer'ları, float'ları toplayabiliyordum. Şeylerde nasıl oluyor? Stringlerde bir operatör var mı? Var. Concatenation'a bakalım ilk önce. Artı operatörüyle başlayalım bu. Artı operatörü şeylerde, e, nümerik tiplerde, işte float'larda, şeylerde, integer'larda toplama olarak tanımlıydı. Ne demiştim? Operatör tek başına bir anlam ifade etmiyor. Hangi veri tiplerine uygulanıyorsa o veri tipiyle bir anlam kazanıyor. Artı toplamaydı nümerik tipler için. Stringlerde concatenation. Concatenation birleştirme olarak düşünün. Ben iki tane string'i yazıp artı arasında artı operatörü yazdığım zaman bu iki string'i birleştiriyorum aslında. Burası e, yeni kodlamaya başlayanlar için şu örnek kafa karıştırıcı olabiliyor. beş artı dört dediğim zaman bakın bu bir string, bu bir string. Burada bu ve birleştirme operatörü. O yüzden bunun toplamasını değil birleştirmesini yapıyor. Yani benim günün sonunda alacağım şey elli dört gibi bir şey oluyor. Çünkü sayısal değil. Bunların buradaki şeyler karakterler. Yani beş karakteri ve dört karakterini ben yan yana birleştirip almış oluyorum. Toplama yapmıyor.
Concatenation yapıyor stringlerde artı operatörü. Sadece sayısal şeylerde değil, hey nasılsın da artı ile birleştirmeye çalışabilirdiniz. Ama boşluk yok. Neden yok? Çünkü boşluk, space karakteri kendi başına bir karakter. Ve burada ekrana baktığınız zaman yani artının sihirli olarak yaptığı bir şey yok. Soldaki ve sağdakini birleştiriyor. E arasında hiç burada bir boşluk karakteri görmüyor. Space karakteri görmüyor. O yüzden space olmadan birleştirmiş oluyor. Birkaç şekilde space ekleyebiliriz. Yani ben hey nasılsını boşluklu şekilde istiyor olabilirdim. Hey yazdım. Sağ tarafta nasılsın boşluklu yazdım. Veya hey'in sonuna boşluk bıraktım. Veya üçüncü olarak nasıl ki biz sayılardan birkaç tanesini toplayabiliyorsak iki artı dördü ben toplayabiliyordum. iki artı dört artı beşi de toplayabilirsin. Buraya sen istediğin kadar sayı yazabilirsin aslında. Ee, bu mantığın aynısını string'de de yapabiliyoruz. Sadece iki string'e concatenate değil, üçünü birleştir dediği olabiliyorum. O yüzden yapacağımız şey artı ortasına boşluk bırakarak birleştirme olacak. Hey boşluk e, karakteriyle ve ondan sonra nasılsınla birleştir deyince böyle birleştirmiş oluyor. Üstte de şunu göstermek istedim. Hiçbir şey yazmazsanız hiçbir şey olmuyor. Çünkü bu boş bir string. Hiçbir şey yok. Yani boş olunca space bırakacak diye bir şey yok. Onu özellikle belirtmeniz lazım. Bu çünkü boş değil. İçinde space karakteri var. Burada hiçbir şey yazmazsanız space karakteri de yok. Hiçbir şey olmamış gibi. Sadece hey nasılsın'ındaki değerlerle bize birleştirmiş oluyor. Diyelim ki e, ben bunu sadece böyle string string özellikle belirtip değil de şey olarak yapmak istiyorum. Mesela e, bunları değer atayıp ondan sonra o variable'ları toplama şeklinde yapmak istiyorum ve bu şekilde yapmak istiyorum. Çünkü isim değişebilir. İsim şu an Berkay ama belki ondan sonra gidecek Deniz olacak veya başka bir isim olacak. Arda, Ulaş gibi bir isim olacak. Şimdi e, ben her seferinde gidip string değerini burada değiştirmek yerine isime gidip aa, bunu değiştirmek istiyorum gibi bir mantığım var belki. Mesaj, ne mesajı vereceğim? Merhaba diyeceğim. Güzel. E, isim Berkay olarak belirtmişim. Mesaj artı boşluk isim diye yaptığım zaman da bu aynı şeyi alıyorum. Çünkü Python arkada yaptığı şey neydi? Mesajı gördüğü zaman aa, mesaj konteynerine gideyim. Burada çünkü üstte konteynerlar yarattık iki tane. Burada biz bir mesaj konteyneri yarattık. Bunun değeri merhaba. Merhaba. Burada da isim konteyneri yarattık. Bu isim konteynerinin değeri Berkay. Ben burada mesaj artı dediğim zaman mesaj konteynerine gidiyor, merhabayı alıyor. Python için bu mesaj mesaj değil artık, merhaba. Artı boşluk, tamam boşluk bıraktım, güzel. Sonra isim. İsim konteynerim var mı benim? Var. Berkay.
Merhaba Berkay diye bir string oluşturmuş oluyor. Burada da iki tane concatenation işlemimiz olmuş oldu. Siz bunların cevabını da başka bir variable'da da tutabilirdiniz. Yani variable'lar değerleri, belli değerlere isim verme durumu. Variable assignment belli değerlere isim verme durumu. O yüzden siz bir şeyden bir değer elde ediyorsanız, burada bakın birleştirdim, bir değer elde ettim. Siz buna bir isim verebilirsiniz. Böyle düşünürseniz işiniz kolaylaşır. Burada bir değer elde ettim. Ben buna karşılama diye bir isim vereceğim. Güzel. İleride ben karşılamayı kullandığım zaman merhaba Berkay string olarak bana değer döndürmüş oluyor. Şimdi operatörler uygulandıkları veri tiplerine göre farklı de, e, şeyler, özellikler kazanır demiştim. Yıldız operatörü nümerik tiplerde çarpıyken şeylerde, stringlerde successive concatenation, ardışık birleştirme olarak e, işlem yapıyor. Yani dört çarpı hey, dört e, yıldız hey daha doğrusu dediğim zaman hey stringini dört kere tekrarlıyor. Yani benim şu an dört çarpı hey yazmam şununla aynı. Artı yazdım, yeniden hey yazdım, artı yazdım, hey yazdım, artı yazdım, hey yazdım. dört kere bu concatenation'ı yap demekle, böyle belirtmekle dört yıldız çarpı da diyebilirsiniz. E, kafanız karışmayacaksa nümerik olanlarla. dört yıldız hey yazdığınız zaman da alttakinin aynısını yapmış oluyor. bir artı sıfır çarpı on, on tane, e, bunlar tabii hepsi karakter. on tane sıfırlı üzerinde biri birleştirdiğim bir concatenation. Burada successive concatenation var. Burada da normal ilk başta gördüğümüz concatenation'la sonucumuza ulaşabiliyoruz. E bunun tipi ne bu arada? Kafamızda karışmasın. Hani şey mi, nümerik midir? Nedir sizce cevap? Ben burada yaza dururken sizden de bir cevap almış olayım. Bunun tipi tabii, tabii ki de string. Çünkü e, string artı string ile concatenation yapıyoruz. E, günün sonunda ben yine string elde etmiş oluyorum. Şimdi yapacağım şey operatör değil, metot. Fonksiyonları işlerken hani bunlar nedir, ne oluyordur falan gibi şeyleri zaten ayrıntılı bakacağız. Ama çok karşınıza çıkan bir şeydir. O yüzden stringlerin en başını işlerken bir e, buna da bakalım istedim. Len metodu, len length'i e, sembolize ediyor. Len dört dediğimiz zaman length'in yaptığı şey şu. Stringler karakter dizisiydi ya, o dizide kaç eleman var? Kaç tane senin stringinde eleman var, bana bunu vermiş oluyor. Mesela ben len kırk iki deyince burada dört ve iki ayrı ayrı karakterler olduğu için diyor ki kırk ikinin içinde iki karakter var. Biri dört, biri iki. H'de üç tane karakter var. E var, e, H var, E var, Y var. Hey ünlemde dört tane var. Çünkü ünlem de kendi başına bir karakter. Hey nasılsın da on üç tane var. H, E, Y boşluk Boşluk da bir tane sayılıyor. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şeyle on üç. Soru işaretiyle on üç tane olmuş oluyor. Boşluğu da bir karakter olarak algılıyor. Len yazıp e, sadece boşluktan oluşan bir string'e baksam bir döndürüyorum. İki tane boşluk bıraktığım zaman da bana bunun uzunluğu iki diye vermiş oluyor. Şimdi e, basit temelleriyle stringleri görmüş olduk.